Ya inanmıyorum, ben buraların ağaçların dibini temizliyordum. Ne buldum? Burayı eşmiş yatmış. Muhtemelen yavrularını büyütecek, doğuracak. Ben de üstünü açtım. Çok özür dilerim. Kaplumbağa, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Mustafa, hemen tahta getir. Üstüne yuva yapalım. Evini yapalım. Bozduk çünkü düzenini. Kapalıydı üstünü, şu otları yolunca açıldı. Getir Mustafa, getir tahta getir. Ev yapalım, ev yapalım. Bebeklerini doğursun. Mustafa, kapat üstünü, kapat kapat. Oo, evimiz muhteşem oldu. Şunu da koy Mustafa. Koy Mustafa. Bir tane daha taş. Sağlam olsun evi. Kimse rahatsız etmesin onu. Peki buradan bir sürü yavru çıkınca ne yapacağız? Ne yapacağız Mustafa? Bravo. Güzel. Peki bir sürü bir sürü yavru gelecek. Biz onları ne yapacağız bilmiyorum. Herhalde kendi başının çaresine bakar yani. <laughs> Hadi gidelim. Artık güvendeler. Özür diliyorum. Tekrar özür diliyorum.